Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Big Bass Bonanza'dayım. Dünkü yüz kırk binlik vurgundan sonra bugün de on binlik bir yükleme yaptım. Oyunu açtım, beraber şöyle seksen yedi buçuktan çevirerek başlayalım. Turboyu açıyorum. Dostlar başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Sorun sıkıntı yaşamadan uzun zamandır oynadığım yerleri yorumlar kısmına sabitleyip sizlerle paylaştım. Biliyorsunuz normalde çok daha büyük yüklemeler yaptığım için yatırım çekimin hızlı olmasına, oynadığım yerin sağlam olmasına dikkat ediyorum. <clears throat> Bu tip şeylere dikkat ediyorum şu an. Çok hızlı bir şekilde oyuna giriyoruz. dokuz bin yedi yüz, dokuz bin sekiz yüzden oyundayız. seksen yedi buçukluk betten. Birkaç bir şey daha söyleyecektim. Unutmazsam az sonra söylerim. Şu an oyundayız. Konsantre olalım. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Gönder resimlerini. Gönder düş resimlerini. Birinci resim. Fena değil. Fena değil. Devamını istiyoruz. Lan boş geçme oğlum lan. İndir resimlerin devamını. Müdahale ettim şöyle. Çok güzel yere bu sefer. Çok güzel yere attı. Buradan tek spinden dört bini kasaya koyduk. İkinci resmi de aldık. Süper. Bugün süper bir başlangıç yaptık. Şöyle nazar değmesin. Devam oğlum. Bu tempo devam. Bu tempo devam aslanım. üç bin beş yüz. üç bin beş yüz başlar başlamaz. Hızlısından bir vurduk balıkçıya. Lan gelsin oğlum. Son iki spin bir resim daha düş. Düş aslanım lan, şu son spin resim düş oğlum lan. Amına koyayım kaçanlara bak ya. Çok daha fazlası olurdu. Çok daha fazlası olurdu. Acayip balıklar vardı. Artı onu da alamadık. Yine de kötü bir başlangıç değil. Yine de güzel bir başlangıç oldu bizim için. Hadi oğlum, bu temponun devam etmesi lazım. Bu şekilde koymamız lazım. Az önce oynadığım yerlerden bahsediyordum. Yorumlar kısmında sabit. O şekilde arkadaşlar. Kanalıma yeni gelen bütün dostlarıma da selamlarımı gönderiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Abone olup videomu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Zaten abone olursanız bu oyunlar hakkındaki en son gelişmeleri, etkinlikleri, olumlu olumsuz her şeyi söylüyoruz, konuşuyoruz. O açıdan sizler için de iyi olacaktır. Lan hadi al artık oyuna. Bu arada bir sorunuz olursa yorum yazmaktan, bana sormaktan çekinmeyin. Skype üzerinden de ulaşabilirsiniz. Kanalın hakkında kısmında mevcut. Elimden geldiğince herkese yardımcı oluyorum, cevap veriyorum. <clears throat> Hadi oğlum. Yani kasa on altı on yedi bine kadar geldi şu an. Deli gibi yedi. Tekrardan eritti. Hızlı başladı. Kötü devam ederken son bir iki spin kala on dört bin, on bin beş yüzden oyundayız. on bin beş yüzden oyundayız. Süper başladı. Süper başladı. Lan nazar değmesin, devam oğlum lan. Devam lan, tek spinden beş bin dört yüz koyduk kasaya, devam oğlum.
Hadi aslanım. Şöyle yirmi bin bandını bir yıkalım. yirmi bini bir geçsin kasa. Ondan sonrasını bir düşüneceğiz. Önümüzde yedi tane spin var. İndir resimlerini gönder lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Süper süper süper. Tek spin'e iki resim. Tek spin'e iki resim. Artı onun habercisidir. Bunu daha önce de söylemiştim size. <clears throat> Şu an kasa yirmi bini geçti. yirmi bin bandını yıktık. Bir resim daha düştü. Artı onu kaptık. Devam. Çarpı iki ile devam. Oyun dünkü kadar açık mı değil mi? Bugün de göreceğiz abi. Bugün de açık olduğu kesin. İkinci seviyeden birinci resmi yapıştırdık. Video, şey, oyunu ne zaman oynadığımı soran arkadaşlar az sonra paylaşacağım. Oyun bitsin. Az sonra sizlerle paylaşacağım. Hadi oğlum. Ama şu an oyun açıkken hemen bitirmek istemiyorum. Şansımı biraz daha zorlamak istiyorum. <clears throat> Lan gönder oğlum. Gönder, boş geçme, şu çarp giden de bir şeyler alalım. <clears throat> Şuraya müdahale etsek vermiyor. Son üç spin. Son iki spin. Süper. Gayet güzel. Gayet güzel. Buradan da üç bin beş yüz kasaya koyduk. yirmi üç yirmi dört bin aralığına kasayı çektik şu an. Son spin olur mu bir şeyler daha? Genelde vermiyor ama yine vermedi. Yine vermedi. Beti bozmuyoruz. seksen yedi buçuk devam. Gönder gelsin oğlum. Oyun bu kadar açıkken biraz daha şansımı zorlamak istem-, istiyorum. Şöyle yirmi bine kadar bir zorlayacaktım ama yirmi üç bin üç yüzden oyundayız. Deli gibi açıldı. Deli gibi açıldı. Gönder oğlum, otuz bin olur. otuz bin olur. Şu, şu açıklıktan yararlanmamız lazım. Şu açıklığı dibine kadar sıyırmamız lazım. otuz bini vurmamız lazım şu an. Hadi otuz bin hedefi koydum ama ne verirse onu alacağız tabii ki. Umduğumuzu değil bulduğumuzu yiyeceğiz. Son beş spin gönder resimlerini. Ananı sikeyim ya. Bunlar kaçmasın artık. Fena değil. Fena değil. Güzel. Güzel. En kötü yeri bile üç binlik ödemeyi yapıyor aslanım benim. Felaket bir şekilde şu an gönderiyor. İkinci resim. <clears throat> Son iki spin. Son spin olur mu bir şeyler? Müdahaleyi ettim. Son spin resim verdin ama yani bu resmi ne yapalım abi biz? Dinamit vermeden bu resmi ne yapalım?
Devam oğlum. Beti bozmayacağım. Devam edeceğim. <clears throat> Şu an keramet bette mi yoksa oyunun açıklığında mı bilmiyorum ama risk almayacağım. Beti değiştirmeyeceğim. Verene kadar devam, vermezse yükseltiriz. Hadi oğlum. Şahane başladık. O şekilde de devam ediyoruz. Gönder. Gönder aslanım, gönder. Şu an yirmi dört bine kadar kasa geriledi. Biraz kasa yiyecektir normal. Sağlam ödemeler yaptı. Sağlam vurgunlar yaptık. Bu ne lan? yüz T L'den devam. Gönder gelsin bakayım. Gönder gelsin oğlum. yirmi bine kadar zorlayalım. yirmi binden bizi bir oyuna alsan şahane olacak, süper olacak. Hadi oğlum lan. otuz bin hayal değil şu an. otuz bini gayet de güzel bir şekilde vurabiliriz. Bekliyoruz. Bekliyoruz abi. otuz bin bandını şu an istiyoruz. Bu arada eski abonelerim, eski takipçilerim gayet bilir. Normalde Sweet Bonanza, Gates of Olympus bu tip oyunları daha fazla oynuyordum. Hatta Gates of Olympus'tan bir Max Win'im de var. Kanalda mevcut. Ama son zamanlarda, ya bu son zamanlardan bahsettiğim şey birkaç aydır balık oyunlarına sardım. Özellikle ba- balık oyunlarının kralı Big Bass Bonanza. Kazanıyorum. Kazandığım sürece de oynamaya devam edeceğim. Bu şekilde devamını getireceğiz. Eğer oynamıyorsam, video atmıyorsam bilin ki kazanamıyorumdur. Kazanamazsam oynamam. Ciddi bir şekilde kasayı eritti. Ciddi bir şekilde kasayı eritti ama yüz T L'lik betten şu an on altı binden oyundayız. on altı binden oyundayız. otuz bin hayal değil. Birinci resim ilk spinden devam. Çok büyük bir ödeme değil ama bin beş yüz fena da bir ödeme değil. bin altı yüz elli hatta ufak bir combo var. Birinci resmi erken aldık. Devamı böyle hızlı hızlı gelirse çok güzel şeyler olabilir. İkinci resim dinamit olsun lan. Bu sefer dinamit olsun amına koyayım. <coughs> Gönder oğlum. Gönder aslanım. Devamını gönder. Önümüzde bayağı bir spin var. Of. Kaçanlara bak. iki buçuk, iki buçuk, beş, altı, yedi, dokuz bin falan kaçtı gitti oradan. Son dört spin. iki resim daha düşer bence. Önümüzde üç spin var. Geriye kaldı bir resim. Sen bize bu güzelliği yaparsın. Sen bize artı onu yapıştırırsın. Lan öyle dedik de vermiyor son spin. Güzel. Güzel. Son anda son spinde gerekeni yaptı. bin iki yüz kasaya koyduk. Artı on aldık.
Hadi buradan büyük balık bekliyorum. Buradan büyük balık bekliyorum. Şöyle bir on bini vursak çarpı ikiden süper olacak, süper. Boş geçenlere bak. Tam da istediğimiz şeyler onlardı. Sözünü ederken geldi ama alamadık. Lan son beş spin yaraladık yine. At oğlum şu resmini amına koyayım ya. Orospu çocuğu şu çarpı ikiden bir türlü yüzümüzü güldürmüyor. Ya siktir git ya. Kaçanlara bak, verdiğine bak. Devam. Belki son spin bir ihtimal. Genelde vermiyor ama bu sefer olsun bari. Olmadı. Beti bozmadık, devam. Bozmayalım. Kasa yirmi bir yirmi iki bin aralığında. Şimdi bir tık arttırdım. yüz on iki buçuk devam. Gönder gelsin. İki scatter'lar geliyor. Hadi oğlum, merdivene başladık bir kere. Bundan sonra artarsa gideceğiz. Vermen lazım. Süper bir ara ödeme buradan geldi. bin sekiz yüz tek spinden koyduk. Devamı gelsin. Şimdi işte yirmi binden yüz on iki buçukluk betten oyunu alsan bizi. Almadı. Şöyle yirmi binin üstünden bir oyuna girmeyi istedim. Olmadı. Ama oyunun açık olduğu, oyunun hareketli olduğu bariz bir şekilde ortada scatter'lar ikişer ikişer geliyor. Bak ya, ben bu kadar çok iki scatter ne zaman geldi hatırlamıyorum. Lan at şu üçüncüyü, ver şunu. Al oyna. Topa bak ya. Topa bak ya. Arkadaşlar bu oyundan her zaman kazanıyor musun diye artık bana soran yok neyse ki. Çünkü kaybettiğim videoları da sizlerle paylaşıyorum. Kanalda mevcut. Kaybettiğim, kazandığım karışık paylaşıyorum artık. Ee, abonelerim, takipçilerim, yani siz o şekilde istiyorsunuz. Eskiden daha fazla kazandığım videoları paylaşıyordum. Çünkü izlenmiyordu kaybettiğim videolar. Sonradan ek bir ödül kazandık. Ne kazandık lan? Devam. Ya böyle boş şeyleri sevmem. Hadi oğlum. yüz yirmi beş yapacağım. Ben bayağıdır oyunu almıyor. Lan al artık oyuna. Amına koyayım ya. Sokacağım balığına da oltana da az kaldı. Orospu çocuğu al oyna. üç scatter on iki bin iki yüz elli. Yani ağzımı bozmak istemiyordum ama bu adam böyle küfür ettikçe veriyor. Küfür ettikçe veriyor. Bozuyorum mecbur. Böyle bir totem olmasını ben de istemezdim. Ama totem bu şekilde, yapacak bir şey yok. Bomboş geçerek de başladık oyuna. Birinci resim idare eder, idare eder.
Hadi oğlum. Artı on istiyorum senden. Az önce vermediğin artı onlarda yapamadığımız vurgunları istiyorum şu an. Son dört spin. Fena değil. bin sekiz yüz de buradan. Hatta ufak bir combo var. üç bin sekiz yüz olduk. İki resim daha bekliyoruz. Son iki spin ikide iki yapıp alır mıyız? Göreceğiz. Bakacağız ama olmadı. Olmadı. Bozdum beti. yüz elli devam. Gönder gelsin. Hadi aslanım hadi. Bırakıp gitmedik. Risk aldık. Karşılığını ver bize. Karşılığını ver bize. on dört binden, on üç bin dokuz yüzden, sekiz yüzden her neyse oyundayız. Gönder oğlum, üst yatır. Gönder aslanım. <clears throat> Bu sefer daha da sağlam betler oyundayız. Vurmamız lazım artık. Oo güzel, güzel, süper. Buradan üç bin yedi yüz elli, üç bin yedi yüz elli, yedi bin beş yüz kasaya koyduk. Süper oldu. Gelsin devamı. Gelsin tek spin'e iki resim. Artı onun habercisidir. Daha önce de söylemiştim. Şu an cayır cayır ödemeye başladı. Gönder aslanım. otuz bin hayal değil. otuz bin hayal değil. Son beş spin resimlerini indir bekliyorum. Bir resim daha atarsın zaten. Onun lafını etmeyelim. Güzel. Dinamit olsaydı şahane olurdu. Son üç spin. Biraz bugün sanırım sesim yüksekten çıkıyor. Daha fazla bağırıyorum. Heyecanlandığım için o da. Güzel bir ara ödeme buradan kasaya koyduk. üç bin yedi yüz elli. Acayip bir şekilde ödemeye devam ediyor. Hadi oğlum. Çarpı ikiden de vurgunu yapalım. otuz bini vuralım, kaçıp gidelim lan amına koyayım ya. Ver artık şunları be. Boş geçme oğlum. İndir aslanım lan, hadi lan. Bir tane daha sağlam bir vurgun. Çarpı ikiden bekliyorum lan. Son beş spin yaraladık şu an. Bir resim amına koyayım, bir resim atacaksın. Dünyaları istemiyorum senden. Müdahale ettim. Son iki spin. Vermeyecek herhalde ya. Son spin zaten atarsan amına koyayım senin. Yine de nankörlük etmeyelim. Arkadaşlar bugün on binlik bir kasayla geldik. Şu an yirmi yedi bin, yirmi sekiz bin aralığına getirdik. Bundan sonrasında zorlamayacağım, riske atmayacağım. Beni buradan izleyen bütün kardeşlerime, dostlarıma ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Kendinize güzel bakın, takipte kalın.